Esenyurt Belediyesi derman olmaya devam ediyor. Pandemi sürecinde 36 bin haneye gıda kolisi ulaştıran Esenyurt Belediyesi bunun yanı sıra süt, et, kahvaltılık, sıcak yemek, alışveriş kartı, bebek maması ve bezi gibi birçok kalemde yapılan yardımlarla ihtiyaç sahiplerine destek oluyor. Esenyurtluların pandemi sürecini zarar görmeden atlatması için çalışmalarını sürdüren belediye, virüse karşı alınan önlemlerin yanı sıra sosyal yardımlar konusunda da öne çıkan hizmetlere imza atıyor. Birçok kalemden oluşan sosyal yardım paketlerini ihtiyaç sahiplerine ulaştıran Esenyurt Belediyesi, vatandaşların sağlıklı gıda tüketebilmesi için Eskişehir'den getirilen organik sütlerin dağıtımını da gerçekleştiriyor. Pandemi sürecinde 36.048 haneye gıda kolisi dağıtırken, et, kahvaltılık meyve ve içecekten oluşan 27.167 adet gıda yardımı da yapıldı. Bunların yanı sıra 78.852 litre derman süt, 26.249 adet kaşar peyniri ile 32.096 porsiyon sıcak yemek dağıtan Esenyurt Belediyesi, yine bu süreçte 17.433 ihtiyaç sahibine alışveriş kartı, bebek bezi ve bebek maması desteği sağladı. Ekipler ayrıca İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin gönderdiği 5650 gıda kolisini de ihtiyaç sahiplerine ulaştırdı.